Depremin yaralarını sarmak için ilk günden beri gece gündüz demeden çalışan Bursa Büyükşehir Belediyesi ekipleri özellikle yardımların ulaştırılması noktasında Hatay'da ayak basmadık yer bırakmıyor. Toplama merkezine tırlarla gelen yardım malzemeleri büyükşehir ve bağlı iştiraklerin kamyonlarına yüklenerek büyükşehir personeli tarafından ihtiyaç duyulan bölgelere sevk ediliyor. Yardım dağıtımları depremin tüm yaraları silinene kadar devam edecek. Deprem bölgesinde hayata geçirdiği çalışmaların yanında Bursa'ya gelen afetzedelerin yaralarını sarmaya devam eden Büyükşehir Belediyesi, BUSMEK'in ücretsiz üniversite hazırlık kurslarının kapılarını depremzede gençlere açtı. Afete rağmen üniversite hazırlığına devam etmek isteyen gençler ücretsiz kurslardan yararlanmak için BUSMEK'in Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki yönetim ofisinden veya sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz elli dört otuz otuz numaralı telefondan kayıt yaptırabilecek. Hatay'da deprem mağduru vatandaşların yaralarını sarmak için köy köy, mahalle mahalle gezen Bursa Büyükşehir Belediyesi ekipleri depremzede çocukları da ihmal etmiyor. Enkaz yığınları arasında bile kendilerini mutlu edecek oyunlar bulan çocukların yüzünü güldürmek için Türkiye'nin pek çok ilinde oyuncak toplama kampanyaları düzenlenirken Bursa Büyükşehir Belediyesi Hataylı küçük depremzedeleri mutlu etmek için köşe bucak dolaşıyor. Gaziantep'te ve Hatay'da deprem yaralarının sarılması adına büyük bir gayret gösteren, Bursa'ya dönüşünde ilk iş olarak yardım toplama merkezi ve depremzedeler için hazırlanan kardeşlik mağazasını gezen Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ali Nur Aktaş, afetin ilk anlarından itibaren büyük destekler veren Bursalı hayırseverlere teşekkür etti. Deprem sabahında İçişleri Bakanlığı'nın görevlendirmesiyle Gaziantep'e giden ve ilk altı gününü Islahiye ve Nurdağ ilçelerinde geçiren Başkan Aktaş, Büyükşehir tarafından Hatay'da yapılan çalışmaları da bizzat sahada takip etti. Burada gönüllü çalışan vatandaşlar ve belediye personeliyle sohbet eden Başkan Aktaş, ortaya konulan çabanın ilk günkü hassasiyetle sürmesi gerektiğinin altını çizdi.